Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir yepyeni bir görüntüyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve yepyeni muhteşem paylaşımlarını, muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun özel paylaşımlarından, en güzel görüntülerinden hazırladığım en muhteşem videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.